Selamlar. Şimdi çoğu şeyi çekemediğim için ses kaydı yapayım dedim. Hurghada'ya gidiyoruz. Böyle bir zarf veriyorlar bize. Antalya'dan Hurghada yaklaşık iki saat sürüyor. Vardığımız zaman vizeyi alıyoruz. Parayı veriyorsun, alıyorsun. Valiz işlemlerinden sonra internet almaya geldik. Fiyatlar bu şekilde, sizin için çektim. Burada özel transferle Kahire'ye gidiyoruz. Yaklaşık yedi saat yüz euro ödedik ve sabaha bu manzarayla başlıyoruz.
Bu ada gibi olan yer.
Evet, şimdi Al Azhar Park'a geldik. Şimdi bilet aldık. Ee, otuz beş e, Egyptian Pound ödedik. Yani otuz beş lira kadar bir şey.
Evet, güzel mekanlarda. Bakalım. Parkta insanlar biraz daha sosyal.
Aynen, oyun oynuyorlar şurada. Ben dondurma aldım.
Ben de su aldım.
<laughs>
Çünkü akşam yemeğini hazırlıyorum, midem.
Sen şurada nasıl gördün? Ne yapıyor bir de o?
Kuşlara yön veriyor.
Kuşlara.
Evet. Evet.
Ya biz nereye geldik?
Evet.
Hindistan'a mı?
Berrak'la Mısır içine kaybolduk. Şöyle kısa kısa şeyler almaya çalışıyoruz. Ee, biraz tuhaf bir yer. Mesela şöyle <laughs> gördüğünüz üzere. Trafik felaket kilit.
Evet, sürekli düt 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 düt.
Evet.
Yani ama çok böyle bir kavga görmedik şimdiye kadar. Bu kadar sıkışık Türk halkı bu kadar sıkışık olsa sanırım felaket bir şey olur da.
Aynen. Ay herkes bakıyor şu an.
Önünü kapatıyor.
İnadına.
<laughs> Berrak aslında kapalı giyindi aslında da.
Önümden dolayı değil.
Yine de onlara çok açık. Buraya laiklik daha gelmemiş. Atam O yedi.
Han El Halili pazarından sonra buraya geldik.
Çok şöyle şunun üstüne koyacağım, deneyeceğim.
Sürdüğü şey tahinli, yoğurtlu bir sostu. Ete çok yakışıyor. Bu pilav da üzümlü tarçınlı. Bu da çok lezzetliydi. Gittiğimiz mekanlarda hep farklı tip pilavlar var bu arada.
Hmm.
Evet, buradan da anlayacağınız üzere çok beğendi.
Trafik kilitlenince herkes birden kornaya basınca trafik ilerliyor. Şaka yaptım. Hiçbir şey olmuyor. Ama yine de <laughs> korna basmaya devam ediyorlar. Çok garip bir ülke. Korna ülkesi diyebiliriz ya. Hindistan'dan beter. Bakın şimdi yine basarlar. Bak. <laughs> İlerliyor mu?
Hayır.
Hayır. Ama korna. Evet. <laughs> Basın, yüklenin. Aslanlar, krallar. Bak açtılar yolu kornayla. Korna power. Ee, şu kasalı olan da dolmuş bu arada. Haberiniz olsun. Motorlar zaten çok yaygın. Yani Berrak da push push pushisini taktı boğazına.
Selam. Aynen.
Bakın şimdi burada korna patlar kesin. İyi izleyin. Burası tam bir korna bölgesi gibi. Seziyorum. Haydi başlayın.
Biz bir de Kahire bölgesinde kalacaktık. Neyse ki Gize'de kalıyoruz.
Ne? Ve saat şu an on bir falan yani. Bakayım. Şu an dokuza geliyor. Türkiye'de on saat. Ve trafik böyle.
Hayır, şu an saat sekiz çeyrek.
Tam Türkiye'de dokuz çeyrek. on de ne olacak?
Bak, bu mesafe normal.
Evet, bu mesafe normal.
Allah.
Bu normal değil.
Yok, bu da normal değil. Aniden solluyorlar.
Bak abinin tampon yok mesela.
Çoğu arabada tamponlar çizik müzik. Ya da her yer çizik.
Ya bu araba. Ay adam çok korkunç.
Ne var?
Aa evet, şu an fark ettim.
Neyi?
Şu arabanın gerçekten şey.
Ben günde on, günde on tane arabaya vurmazsam burada günün iyi geçmiyormuş.
Evet.
Totem olarak vuruyorlar artık. Ben araba alsam kullanmam bu şehirde. Araba çizilir diye.
Mercedes niye yok?
Ama arabaların değeri yok burada, öyle bir şey var.
Ben Mercedes niye yok anladın mı şimdi?
Anladım.
Kahvaltıyı terasta yapıyoruz. Kahvaltı bu şekilde. Açık büfeden alınıyor. Manzara bu şekil. Zaten ilk gün görmüştünüz.
Kahvaltımız.
Her çeşit yemek bulunuyor. Genel olarak Mısır yemekleri. İçerisi de böyle. İçeride de yiyebilirsiniz.
Gel böyle. Odaya mı?
Hı hı. Evet, şimdi oda turu yapacağız. İçeri böyle giriyoruz. Şimdi burada bizim eşyalar falan var. Şimdiden dağıttık ortalığı. Yatak bu şekil. Bu da geniş açı. Aa, geniş açı çekseydim, evet. Böyle odamız ve en sevdiğim şey burada piramit manzarası olması. Ve Kahire merkeze göre çok sakin burası. Kesinlikle burada kalmanızı tavsiye ederim. Böyle. Televizyon da var. Aslında televizyonu bir test etmek lazım. Sonra burada mini buzdolabı.
Ben bir su alacağım.
Banyo da bu şekilde. Böyle. Ya burada e, nereli olduğumuzu soruyorlar.
Evet.
Turkish deyince hemen aa yavaş yavaş falan diyorlar.
Yavaş.
Hiç anlamadım ben.
Yavaş yavaş. Hakan Şaş mı? Hasan Şaş, Şaş mı?
Hasan Şaş falan diyorlar.
Öyle. Ha.
Aa, tuk-tuklar arkadaşlar. Bakın bunlarla gideceğiz biz de şimdi piramitlere. Evet. Ya bu arada herkes bizle fotoğraf falan çekinmek istiyor. Bir de bizi İspanyol zannediyorlar. Bunun sebebini de anlamadım.
Si madam.
Aynen, biz İspanyola benziyoruz galiba.
Anladım ya. Dur.
Dur, tuk tuk geldi. Hey kardeş.
Hi, Turkish.
Hello.
You want hello?
Hello.
How are you?
Thank you.
You want uh, horse?
We going to the pyramids dam.
Yes.
We check the horse there.
No, because if you go by go uh, south, you have to pay ticket.
Here so uh, hard.
Yes. Yes. Hello.
Uh, we have to go pyramids. No English.
بقول لك رايح الهرم.
Pyramids.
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 الهرم الهرم اه
We go. How many?
How much?
بقول لك كام؟
How much?
You see up to you whatever.
twenty pounds?
Because if you go by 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 tuk tuk, no no بقول لك
Yeah, yeah. Twenty. Yazsana.
Two zero.
عشرين بقول لك عشرين بقول لك عشرين بقول لك عشرين.
Two, two zero, twenty Egypt pound. Okay.
Okay? Thank you.
Did you come pyramids?
No, no, I come come come. I'm not come to the pyramid. I go from here.
But uh, but here so hard.
Because no, not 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 so hard.
You, you hard hard.
Like five minutes from here to the pyramid.
Uh, your son is there.
Yes, I come with you.
Okay.
Okay, one minute.
Yeah. Okay, thank you.
Thank you.
No problem.
<laughs> Adam bize.
مرحبا.
Yavaş yavaş.
عشان شاي. You want to go inside the pyramid or no?
Pyramid.
Inside, inside.
No, no, no inside.
Because nothing inside.
Yeah,
Yes, no.
Empty.
outside, outside.
Outside, yes.
Yeah.
Yes.
Touch the pyramid, see the Sphinx, see the grave, everything.
Yeah.
Because the pyramid itself is nothing inside.
Ah.
Because take everything Egyptian museum.
Yeah, yeah.
Ah,
Yes.
you know how many pyramids here?
How many? Nine?
Nine, nine pyramids.
I didn't know. I thought it was three pyramids.
You know, three, nine pyramids. Six small and three big. When you go, when you go up there, you can take picture all the pyramids one line.
And
See the big
Aa.
develer böyle uyur.
Ya devenin böyle uyuduğunu ben görmedim.
Bu da bu da sırıtıyor. Selamünaleyküm.
Ya <laughs> çok tatlı.
<laughs> Bu da bizim rehberimiz.
Evet.
Ne, adı ne bilmiyorum.
Give me the camera, make picture.
What is your name?
Khalid.
Evet şu an.
Şu an bir geçitten gidiyoruz ve piramitlere varacağız şimdi.
Evet.
Levent'le çok güzel bir ilişkileri
Anytime.
Anytime.
oldu.
Anytime.
You think how many?
Yeah, two time.
Two time.
Yes.
At sana aşkla bakıyordu.
Two time good picture.
Bu da Levent'in atı. Jasmine. Halit, very good man.
Khalid. Yes, yes.
Where's Halit İbrahim Ayub? Sand Carmen. Very good. <laughs>
You can do it. You can be strong, higher. More this way.
Levent gidiyor. Nereye gidiyorsun?
Hold on, hold on, hold it back. Hold back, hold it back, hold it back, hold it back. Hold it back. Hold it back, hold it back. Here, here, hold it back. Yeah, hold this. Hey, hey!
Burası çok güzel.
Habibi!
Come to Egypt.
You come to Egypt.
Stay to Turkey.
Turkey, come Egypt, Turkish.
Suyumuzu yanımıza alarak çok büyük e, akıllılık etmişiz.
Hello. Hello. Africa? Turkey. Where is the Alibaba friend? No friend? You know. Why? Why?
Because Ali Baba work, because you help me.
<laughs>
Yes, work hard, very hard.
Man is working hard. Woman is better. Çöllerde bedevi gibiydim. Deveye tutundum. Evet arkadaşlar. Berrak yine sürükledi. Mısır'a ucuz bilet aldım da, ucuz otel kiraladım da. Etme oğlum dedim, yapma oğlum dedim. Yok, illa piramitlerde deveye binecek yani. Yani tabi ata bindi kendi, at rahat. Deh diyorsun gidiyor. Dur oğlum diyorsun duruyor. Deveyle aynı dili bilemiyoruz hani. Deh desen yok, uf desen yok, dur desen yok, desen yok. Yani ben anlamamak devece. Habibi, come to Egypt. Okay.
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 Thank you. Niye fotoğraf çekildik şimdi? Yakışıklı ve güzelmişiz. O yüzden biz de fotoğraf çekilmek istiyorlar.
İyi mi böyle? İkisinin ortasına alabiliyor musun beni?
Bugün sakin bir yerdeyiz ve galiba vlog çekebileceğim. Ee, sanki böyle bambaşka bir yere gelmişiz gibi hissediyorum. Bir, aynen şu an Zengin Mahallesi'ndeyiz.
Zengin mahallesi bu. Neden ana yoldan gitmiyoruz peki?
Ana yoldan gitmiyoruz çünkü kalabalıktan bıktık, değil mi?
Yine de gidelim. Burada ana yollarda bir şey yok zaten.
Ara yolda da bir şey yokmuş aynen. Ama binalar falan çok güzel. Daha farklı. Onları size göstereceğim.
Burada bir trafik.
Ama size bir sır. Zengin Mahallesi'nde bile trafik var.
Otomatik ne? Autentik. Ha, otantik.
Pansiyona bak mesela. Pansiyon.
Burada, burası.
Hayır bak bu tarafta Ospas'ta.
Ha.
Arkadaşlar burayı bayağı öneriyorlar.
Diğer tarafta ne vardı?
Puanı yüksek.
Orada da bir pastacı vardı.
Orada orada da pizzacı var. Yanında da pizzacı var.
Ben içeri
Çok güzel gözüküyor. Levent tutturdu burada yiyeceğim diye.
Pastada pirinci. Kesinlikle bunu yemeliyiz Berrak.
Aa, bu popüler şey mi yoksa?
Evet o. Berrak ben alayım bir tane yiye yiye gidelim. Olur mu? Berrak. We are coming Turkey. You speak Arabic? We are coming Turkey. You speak Arabic? No Arabic. Okay. Ben aslında şu sostan istiyordum. Acı sos gibi, anladın mı?
What is this sauce? Spice. Böyle yapacak.
Super.
Süper. Öneriyoruz.
Hatta sana da denetiyorum.
Burası. Levent'le İtalyan mutfağına geldik.
Si mademoiselle.
Hemen birasını söyledi. Bıyıklarını öyle yaptı. Bakın şu manzaraya. Şöyle bir yer. Ve pizzamız yapılıyor.
O zaman olur.
Böyle bu manzaraya bakıyordum. Ee, kapıyı açabilir miyim diye düşündüm. Sonra adam benim için açtı. Aa, çok iyi. Kızacak zannettim. Kızmak için geliyor zannettim. Excuse me dedi, kapıyı açtı.
Günaydın. Bugün birazcık mutsuzum çünkü buradaki son günümüz. Ve şu manzarayı bir daha göremeyeceğim. Dün çok güzel bir gün geçirdik. Tekrar yapmak istiyorum öyle bir şey ama manzarayı seyrederek son kahvemizi, çayımızı içiyoruz. Ve az sonra hazırlanıp havalimanına gideceğiz.
Geçiyor gibi. Ah, başlangıcını mı anlatacağız böyle yoksa?
Yok, daha değil.
Evet, Habibi. Come to Egypt.